Kırsalın doğal pazarı, yani köylü pazarı diyelim. Yani ağzı olan olmayan konuşuyor. Bilhassa bütün parti başkanları konuştu. Ama sadece tek taraflı düşünüyor. Acaba orada. Sonra Edirne Belediye Başkanı, seçilmiş belediye başkanı dedi ki pazarlar belediyelerin uhtesindedir. Biz açarız, biz kontrol ederiz, biz kapatırız bunları. Ya benim garibime gidiyor. Acaba o pazarda ne kadar büyük menfaat var ki bu kadar herkes konuşuyor veya konuşturuluyor. Başka taraftan bakmak lazım değil mi? Tez var, antitez var. Bir de karşısı vardı muhakkak durup dururken. Şimdi görüyorsunuz hele hele bu pandemi döneminde hastalık almış başını gidiyor. Yeni yeni yasaklar çıkıyor. Yeni yeni yaptırımlar <clears throat> koyuyor devlet, hükümet. Bu halde hiç mi bir konuşulacak bir şey kalmadı mı yani bu Edirne'de? Herkesin ağzında sakız gibi köylü pazarda, köylü pazarı, köylü pazarı açılmalıdır, köylü pazarı. Ya burada seçilmiş bir belediye başkanı var. Yani senin gücün kuvvetin varsa bekle şeyi, seçimi bekle. Seçil, belediye başkanı ol. Aç orasını ama gene sen açacaksın. Yani şey açamaz ki ticaret odası, eğer ticaret odası böyle küçük şeylerle uğraşmasın. Büyük oynasın, gitsin fuarlar açsın. Sonra girişimci kadınlar. Ya şeyin, peynirin, meynirin girişimciliği mi var köyden gelenler? Sonra orada ben çok şey biliyorum. Benim bildiklerimi Belediye Başkanı Recep Gürkan da biliyor. Neler biliyor? Neler biliyor? Orada reçellerin toptancı marketlerden alındığını biliyor. Orada yumurtaların dışarıdan geldiğini biliyor. Orada çıkma 5 liralık tavukların köy tavuğu diye satıldığını biliyor. Daha çok şeyler biliyor. Orada peynirlerin çiğ sütten yapıldığını, sonunda Brezilya hasta olacağını biliyor. Yani biraz da değil mi? Hep mi siz tek taraftan bakmak olmaz ki?
Doğal değil mi oradaki ürünler? İddianız bu mu?
Ya muhakkak ki doğal olanları tenzih ederim. Ama doğal olmayanlar da var. Doğal olmayanlar da var. Dışarıdan da alınanlar var. Çok dışarıdan alınanlar var. Sonra bir de başka açıdan bakalım ya, Edirne'de esnaf zaten çok zor durumda. Edirne'de bir sürü kahvaltı salonu var. Onlar lokma satmasınlar mı? Peynirciler peynir satmasınlar. Bunlar kira veriyorlar, elektrik parası, su parası, vergi veriyorlar. Biraz da bunları düşünelim bakalım. Sen ticaret odasısın, ticaret yani sana kayıtlı olanları düşüneceğin yerde sen gidiyorsun, köylüleri düşünüyorsun. Köylü o malını öyle böyle satar, hiç problem değil. Yani onu satar o. Yeter ki üretsin. Eğer ki köylü iyi mal üretirse zaten köylere gidip de alıyorlar şu an. Ben onu biliyorum işte Musu Beyliğe, İskender'e herkes gidiyor yumurtasını göre göre alıyor. Tekrar diyorum, ticaret sitesi aslında esas görevi böyle. Ben köylüyüm, çömlek aktardı, bakar derden evliyim. Köylü, halen de evim de var, yerim de var, birkaç tane köyde çiftliğim var. Ben biliyorum ama burada da Edirne'deki esnafları biraz düşünmek lazım. Herkes takmış at gözlüklerini böyle tek taraftan bakıyor. Köylü pazarı açılmalıdır, açılmalıdır. Ya belediye başkanı senin emir kulun mu? Sen aç dedi, açacak belediye başkanı. O öyle dedi, yap, biri dedi kapa kapacak. Şey veremezken, maske veremezken ne yaptı? İşte belediye başkanı herkese maske, Kolonya sokar, herkesi evine gönderdi. Bırakın şu belediye başkanı işte bir iş yapsın, asıl görevi yapsın adam ya.